Sistem üzerinde yapılan işlemlerde nasıl bildirim gönderiyoruz, bunları nasıl değiştiririz, nasıl kapatırız, nasıl açarız gibi konulardan e, anlatımımızı devam ettirelim. Şimdi e, Servicecore üzerinde şöyle genel kapsamda bir baktığımızda dört farklı yolla sistem bildirim gönderebiliyor. Bunlardan bir tanesi e-posta bildirimi, en sık kullanılanlardan bir tanesi e-posta yoludur. Bir diğeri S M S. Sistem ayarları altında e-postanın, S M S'in, Teams'in, e, kaydedilebileceği ve gönderileceği sunucuların tanımlandığı yerlerden bahsetmiştik. Bunların nasıl bir bildirim gönderileceğini değiştirdiğimiz alansa bildirim şablonlarının altında olacak. Bir diğeri S M S, e, bir tanesi web ve, e, son olarak da M S Teams üzerinden bir bildirim gönderebiliyor sistem. Her bir modül için farklı bildirimler veya farklı durumlarda bildirim gönderme gibi özelliklerimiz bulunacak. Fark ettiyseniz, e, üç farklı sütunumuz var genel itibariyle. Bazılarında ikiye düşebiliyor. Kullanıcının olmadığı alanlarda, teknisyenin olmadığı alanlarda iki alana düşebiliyor. Genel itibariyle üç farklı sütun altından takip edeceğiz. Bir tanesi teknisyen, yani kaydın atandığı, kaydı çözecek kişi veya kişinin grubu. Bir diğeri kullanıcı, kaydı oluşturan kişi veya müşteri. E, bir diğeri ise sahibi, yani hem atanan hem kullanıcının dışında üçüncü kişiler, yani modüllerimizin sahipleri. Aslında genel olarak, e, müşterilerimizde veya sizlerde de sahipler belirlenmiştir. Belirlenmediyse modülün sahibi olarak adlandırılan kişiler, yani çağrı modülünün bir sahibi, olay modülünün bir sahibi, bir süreç rol matrisimiz, bir sahip matrisimiz var. Dokümantasyon üzerinden de bu matrisimizi gösterelim hızlı bir şekilde. Şöyle bir süreç ve ürün rolleri ve bunların sahip yöneticiler ve sorumlularını belirlediğimiz bir alanımız var. Süreç sahipleri ve yöneticilerin de bu modüller üzerinde yapılan tüm değişikliklerde, yeni kayıt açıldığında bunun üzerinde eğer yetki varsa ve birileri bu kayıtları sildiyse, kapandıysa çeşitli koşullarda bildirilmesi gereken kişiler olarak düşünebilirsiniz. Yani kaydı ben belki direkt olarak çözmeyeceğim ama yeni bir olay kaydı geldiğinde, yeni bir çağrı geldiğinde atamasının gerçekleşip geçirim, gerçekleşmediğini takip etmek amacıyla bana da bir bildirim gelsin istiyorsanız, çeşitli alan aşamalarda, ilişkilendirmelerde, durum değişikliklerinde, birleştirmelerde benim de bilgim olsun diyorsanız ekstra bir üçüncü kişi veya kişiler buradan tanımlanabiliyor. Sağ üst kapsam altında seçiniz alanında direkt kişileri seçebileceğiniz bir model açılıyor. Böylece eğer ta-, te-, kaydın teknisyeni veya kullanıcısı değilseniz sizin seçeceğiniz kişilere de aşağıdaki durumlarda eğer bildirimleri aktifse sistem bildirim gönderecektir.
Dediğim gibi dört farklı yolla bildirim gönderebileceğiz. Bugün en sık kullanılan e, e-postanın içeriğinden bahsedeyim sizlere. Diğer alanlarda tabii ki sistem üzerinden tamamen dinamik ve değiştirilebilen şablonlar olacaktır. Sistem en sık e-postaya da gönderdiğimiz için aslında ilk kurulumda sizlere default bir şablon yüklü bir şekilde gelecektir. Bu şablonlarda değişiklik yapmak isterseniz buradaki alanlar üzerinden değiştirebileceksiniz. Altlarındaki mavi çizgiler aslında şu an bu e, e-postanın aktif olduğu anlamına geliyor. Biz olabildiğince burayı sık tuttuk. Yani ilk kurulumda hepsini aktif olarak kullanacaksanız bir kullanıcı kayıt açtığı andan itibaren kullanıcıya çok fazla bir bildirim gönderecektir. Bunlardan bir müddet sonra şikayetçi olabilirler. Yani bir e, kullanıcı senaryosunu düşünelim, bir e-posta attığını düşünelim. Kayıt öncelikle çağrıya gelecek. Yeni çağrı geldiğinde bildirimi gelecek. Çünkü altında bir çizgi var. E-postası aktif. Daha sonrasında olaya dönüştürdüğümüzü düşünelim. Çağrı olaya dönüştürüldüğünde maile gidecek. Olaya geldiği için yeni olay kaydı oluşturuldu maile gidecek. Kaydı güncellediğimizi düşünelim. Bir yorum eklediğimizi düşünelim. Hem yorum eklendiğinde hem güncellendiğinde gidecek. Kapattığımızda kapatıldı gidecek tarzında sistem sürekli olarak kullanıcıyı uyaracak. Biz burada elimizi geniş tuttuk ki sizler istediğiniz alanlarda disable, istediğiniz alanlarda enable şeklinde kullanıcıyı veya sizlere anlık olarak bildirimlerle de e, haberdar edebilirsiniz. Şimdi buradaki alanlara bir defa tıklarsak bildirimler devre dışı bırakıldı bildirimiyle alttaki mavi simge kaybolacaktır. Böylece buradaki bildirim artık yeni bir olay kaydı oluştururken olay modülünün kullanıcısındayız fark ettiyseniz. Kullanıcı yeni bir olay kaydı oluşturulduğunda e, sistem bir bildirim göndermeyecektir. Buradaki alana çift tıklarsak buradaki şablonlara ulaşmış olacağız. Yani bir kullanıcı yeni bir olay kaydı oluştuğunda nasıl bir şablon geleceğini görüntüleyeceğimiz alan burası. E, default şablonları kullanmak isterseniz Incident I D numaralı olayınız oluşturuldu ve alttaki planlara göre kullanıcıya bir şablon gidecek. Buradaki logo image'i ilk başta gösterdiğimiz ayarlar altında e, e-posta şablon logosu altından düzenleyebileceğimizden bahsetmiştik. Genel ayarlar e-posta şablon logosunu buradan alacaktır sistem. Bunun dışındaki alanlarda yeni bir şablon oluşturmak isterseniz sizlere bir editör ve daha sonrasında eğer kod bilginize güveniyorsanız veya kod bilgisi üzerinden değişiklik yapmak isterseniz kod görünümünde de tamamen H T M L formatında bu alanları değiştirebileceğiniz e, alanları sizlere sunuyoruz. Dediğim gibi eğer e, kod bilgisiyle uğraşmak istemezseniz bir editör yardımıyla da bunları değiştirebileceksiniz. Buradaki herhangi bir alana et işareti koyduğunuz andan itibaren ilgili modülün buradaki attribute'leri veya bildirim açıklamaları çıkacaktır.
Bu alanların ne anlama geldiğini merak ediyorsanız sağ üstte bulunan bildirim açıklamalarını kullanarak direkt bu alanlara ulaşabileceksiniz. Bu bildirim açıklamaları altında bir incident içerisinde olduğum için bir incident'tan, yani bir olaydan hangi alanları getirebilir, bunların hangi alanları ne işe yarar, hangi bilgileri sizlere sunacaktır gibi alanları anlık olarak takip edebileceksiniz. Dilerseniz arama butonu ile birlikte de, yani bir durum var mı mesela incident nokta status'muş durumun extension attribute'u, e, pardon, direkt attribute expression alanları buradan takip edebileceksiniz. Genel olarak hepsine bakmak isterseniz arka planda bir yardım butonu da bulunuyor. Sistemde toplam üç yüz on altı adet bir expression bulunuyor. Bu expression'ları kullanarak mail şablonlarını tamamen istediğiniz hale getirebilirsiniz. Default şablonlardan bakalım. Burada portal U R L'in de önemi, e, çıkıyor. Mesela portal U R L dediğimiz alan aslında bu alan altında portal adresini alacağından bahsetmiştik. Sistem burada otomatik olarak training nokta servicecore app slash end user incident detail ve incident I D şeklinde bir buton oluşturmuş. E, bu kapsamda kullanıcı kaydına direkt tıkladığı anda end user ekranında ilgili kaydın detayına gidecektir. Böylece kayıtlarını da butonlar yardımıyla takip edebilecek. Farklı alanlarda farklı butonlar kullanıldı. Bu bilginin, e, devamında mesela açıklama alanını da buraya koymak istiyorum. Açıklama alanı dedim. Add dedim. Ben bildiğim için direkt description olarak devam edeceğim. Ancak sizler de açıklama alanı nedir diye merak ettiğinizde açıklama yazarak incident nokta description'mış. Sadece metin olarak göndermek istiyorsanız description text formatmış. Kısa açıklama çözümler, tekrar açma bağlantıları göndermek istiyorsanız diğer alanlarmış gibi alanlarda takip edebileceksiniz. Description derseniz fotoğraflı bir biçimde, eğer buradaki bir açıklamada fotoğraf da içeriyorsa fotoğrafını da gönderecektir. Text format derseniz fotoğrafsız bir şekilde sadece düz yazı, düz metin şeklinde sistem gönderecektir. Bunları da değiştirebilirsiniz. Artık bunu kaydet ve kapat dersem veya direkt kaydet dersem Türkçe bir, e, bildirim göndereceksem, yani kullanıcı en başında bir varsayılan, e, dil seçmiştik. Kullanıcı kendisi değiştirmediyse bu dilini veya eklenirken Türkçe olarak eklendiyse Türkçe bildirimler kullanıcıya gidecektir. Sistem iki farklı türde, iki farklı dilde kullanıldığı gibi bildirimleri de iki farklı dilde gönderebilecek. Dilerseniz İngilizce bildirimleri de İngilizce şablonlarını da bu alan üzerinden değiştirebileceksiniz. Default davranışta Türkçe bildirimler kullanıcılara gidecektir. Bazı firmalarımız, bazı müşterilerimiz şöyle bir işlem de yapıyor. İki farklı mail sunmak yerine veya her bir kullanıcının default alanını değiştirmek yerine hemen bu bildirimin altına İngilizcelerini de yazarak ikisinin de aynı anda gitmesini sağlayabiliyor. Bu da bir yöntemdir tabii ki.
Böylece kullanıcılar farklı zamanlarda, kullanıcılar veya teknisyenler farklı konularda anlık olarak sistem üzerinden bildirimlerini alıyor. Dediğim gibi bu e-posta yöntemiydi. E-posta yöntemi en sık kullanılan yöntemlerden bir tanesi. Genel olarak default olarak açık olarak geliyor sizlere. S M S alanını tanımlarsanız S M S alanından bir S M S alabileceksiniz. Web üzerinde açarsanız web bildirimleri aktifleşecek. Buradaki bildirimler gelecek. Ne kadar olay oluşmuş, ne kadar durum değişmiş gibi alanlarda sistem sizlere yardımcı olacak. Bir de son olarak Teams entegrasyonunuzu açarsanız buradan, e, oluşturmuş olduğunuz bir kanal yardımıyla burada bildirimler sizlere gelecektir. Sistem böylece ne zaman kaydın kapatıldığını, ne zaman kaydın açıldığını, belirli bir modülle, belirli bir alanla bağdaştırdıysak, bağıntıladıysak bu bildirimleri anlık olarak kullanıcılara, teknisyenlere veya belirttiğim gibi süreç sahiplerine gönderecektir.